Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi ikinci tur birinci maçlarında Braga temsilcimiz Beşiktaş'la karşılaşacak. Beşiktaş grubunda iyi bir performans gösterip lider olarak yükselmeyi başarmıştı. Ama Braga da geçtiğimiz sezonun finalisti. Bunu unutmamak gerekiyor. İyi kadroya sahipler. Özellikle Portekiz futbolunun tecrübeli birçok oyuncusuna sahipler. Kalede Quim gibi, Hugo Viana gibi orta sahada defansif ve hücum yönüne etkili bir oyuncuya sahip. Ve en önemlisi Nuno Gomes gibi bir forvetleri var. Bence çok dikkat edilmesi gereken bir takım. Uzun süredir Portekiz futbolunun üç büyüklerinden sonraki en dikkat çekici takım konumunda. Ciddi anlamda birçok takıma zarar verebiliyorlar ve iyi güçlü direnen bir takım hüviyetinde. Beşiktaş ise Avrupa Ligi'nde oynadığı maçlarda çok iyiydi. Özellikle Dinamo Kiev ve Stoke City gibi takımlara karşı kendi evinde çok başarılı mücadele etmişti ama son dönemlerde ciddi bir düşüş yaşıyorlar ve sadece beraberlik alabiliyorlar uzun süredir. Ya yeniliyorlar ya da berabere kalarak taraftarlarını büyük hayal kırıklığına uğrattılar. Ben bu maçta da Beşiktaş'ın düşüşünün devam edeceğini düşünüyorum ama en azından kendi evine avantajla dönmek için Beşiktaş'ta mücadele edecektir. Tabii Beşiktaş'ta bu kadar Portekiz'in olması da ilginç bir maç olacak demektir. Nasıl bir maç yapacaklar, nasıl oynayacaklar onu da göreceğiz yarın. Ben Braga'nın taraf bahsinde Braga'nın kazanacağını düşünüyorum.
Babatorik.